Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hashtag evde kal çerçevesi içinde evimizde deney yapıyoruz. Bugünkü deneyimiz tuzun kaldırma kuvvetiyle havada kalan yumurta. Malzemelerimiz su, yumurta ve tuz. Yapmamız gerekenler bardaklarımıza bir bardağımıza normal su koyup diğerine bir kaşık tuz ve su, diğerine de iki kaşık tuz ve su koyuyoruz ve içlerine yumurtayı atacağız şimdi. Önce normal suya bir yumurtamızı koyalım. Gördüğünüz gibi yumurta battı. Şimdi bir kaşık tuzlu olanı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi havada kaldı. 2 kaşık tuzlu suyumuza koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi diğerlerine göre daha fazla havada kaldı. Bunun sebebi içinde tuz gibi bir maddenin olmasıdır. Gördüğünüz gibi sadece içinde madde olmayan bir suda su yere battı. Çünkü sadece aman pardon çok özür dilerim. Yumurta yere battı çünkü içinde sadece su var. Bunda da bir kaşık tuz var. Bunda da iki kaşık tuz olduğu için bu daha havada oluyor ve görüntüsünü görüyorsunuz. Bir zoom alalım. Bir zoomlayalım. Siz de evinizde böyle şeyler yapabilirsiniz. Çünkü bu korona dönemlerinde hepinize acil şifalar diliyorum.
Hayat.
Evde kal, deney yap. Bu deneyden çıkaracağımız sonuç yoğunluk farkıdır. Yoğunluğu daha fazla olan suda yumurtamız yüzdü. Yani yukarı çıktı. Ve bu aynı olayı denizde de gözlemleyebiliriz. Denizin de yoğunluğu havuza göre fazla olduğu için insanlar denizde yüzmeyi daha kolay öğrenirler. Ve havuzda insanlar yüzmeye daha zorlanırlar. Buradan çıkarmamız gereken sonuç budur. Arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız hepinize minnettar kalırım. Bay bay.